Aleyna merhaba.
Merhaba Necdet amca, nasılsın?
Sağ olun kızım. Sen nasılsın? İyisin inşallah. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Artık sen de bir Ankara Üniversiteli oldun.
Evet.
Geçen yıl depremden sonra gönül bağı kurmuştuk sizinle. Bizim bir depremzede kardeşimiz olarak seni misafir etmiştik. Tedavini yapmıştık. Şimdi artık organik bir bağ kurdun. Artık hakiki bir Ankara Üniversiteli oldun inşallah. Heyecanla bekliyoruz seni Aleyna.
Ben de çok heyecanlıyım. Teşekkür ederim her şey için tekrardan.
Eyvallah. Bizden bir isteğin var mı kızım?
Yok, çok teşekkür ederim.
İnşallah geldiğin zaman da ben seni bizzat kabul edeceğim Aleyna.
Hı hı.
İnşallah beraber oturacağız, konuşacağız, yol haritası belirleyeceğiz. Vatana, millete, ülkemize, insanlığa güzel hizmetler yapacaksın inşallah. Senden çok umutluyuz Aleyna.
İnşallah.
Bizi tercih ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Teyzene, yakınlarına çok çok selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. İnşallah seni heyecanla bekliyoruz.
Asıl ben teşekkür ederim bu arada Necdet amca. Çünkü bana Ankara Üniversitesi gibi güzel bir yeri tanıttınız.
Eyvallah. Ne güzel, ne güzel, harika. Gözlerinden öpüyorum kızım.
İnşallah. Ben de ellerinizden öpüyorum.
Kolaylıklar diliyorum. Bekliyoruz inşallah. Sağ ol kızım.
Görüşürüz.
Sağ ol. Teşekkürler. Öpüyorum.